Hi.
Okay.
Wow. Um, okay.
Have the years of cream and pampering made me soft?
Selam dostlar, bugün sizlerle beraber güzel bir videoda beraberiz. Fakat bugünkü videomuz bildiğiniz gibi son zamanlarda bazı söylentiler ortaya çıktı ve aldı başını gidiyor. Özellikle birçok insan yorumlarda bana yazdıktan sonra bu konuya aslında hiç değinmek bile istemedim. Ama birçok kişi buna gerçekten inandığı için bu videoyu yapmam gerektiğini düşündüm. Bahsettiğim konu da şu arkadaşlar, son zamanlarda internet üzerinde, sosyal medya üzerinde Çizmeli Kedi üçe dair sızıntılar, görseller ve hatta videolar olduğu söyleniyor. Açıkçası ben bunlara pek fazla ihtimal vermesem bile durmadan yorumlarda da yazıldığı için hani bunlara bir cevap videosu çekmem gerektiğini düşündüm. Keza bu videoda sözde sızdırılan bazı görüntüleri inceleyeceğiz ve doğru mu değil mi onu konuşacağız. Fakat videoya geçmeden önce kanal içerikleri hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Video içinde de herhangi bir düşünceniz olursa da videonun sonunda yazabilirsiniz. Şimdi ise artık videoya geçmemizin vakti geldi. İyi seyirler, hadi başlayalım.
Been following you for a long time. Shining light there.
Çizmeli Kedi hakkında konuşmadan önce şunu bir anlamamız gerekiyor arkadaşlar. Çizmeli Kedi Son Dilek filmi şu anda hali hazırda daha aylar bile üzerinden yeni geçmişken üçüncü film henüz duyurulmadı. üçüncü filmin duyurulmamasının ana sebebi zaten ilk film veya ikinci film çıkmadan önce filmleri yıllar ve hatta aylar öncesinden duyuruyorlar. Planlarını açıkladıktan sonra da filmleri bizlere sunuyorlar. Yani şu anda ilk film iki bin onlu yıllarda çıkmışken iki bin on birde olabilir. Bu, bu arada tahminen iki bin on bir. O yıllarda çıkmışken aradan geçen on yıllarca süre sonra ikinci film duyuruldu ve sonunda biz Çizmeli Kedi'yi izleyebildik. E şimdi ikinci film daha iki bin yirmi iki. Nereden bakarsanız iki üç ay önce çıktı. Yani şu anda bakarsanız zaten Aralık ayında, Türkiye içerisinde de Ocak ayında çıkmıştı. Aradan iki ay geçmişken üçüncü filmin hemen duyurulması beklenemez zaten. İkinci film çıktıktan sonra da büyük bir başarı elde ettikten sonra tabii ki hem seslendirme hem hikaye hem de karakterlerin olağanüstü performansından sonra herkes üçüncü filmin bir an önce gelmesi gerektiğini düşünüyor. Zaten ben de aynı fikirdeyim çünkü gerçekten de ikinci film o kadar iyiydi ki DreamWorks'un hem tanınmasına hem de aynı zaman içerisinde yeni projelerin gelmesine de olanak sağlıyordu. Ama şimdi internete, yani sosyal medyaya baktığımız zaman Çizmeli Kedi'nin üçüncü filmi hakkında bazı söylentiler ortaya çıkmaya başladı bile. Hatta bazı görüntüler çıktı ve birçok insan Çizmeli Kedi'nin bir nevi de olsun üçüncü filminin geleceğini, hemen geleceğini ve bunun ile beraber Shrek beşe bağlandığını söylüyor. Açıkçası ben bunlara pek ihtimal dahi vermesem de bazı videolar var ve insanlar durmadan bana bu videoları soruyor ve bunların gerçek olup olmadığına dair bilgi almak istiyor. Şimdi ise bu video ile beraber sizlere bu bilgilerin doğru olup olmadığını detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım ve birazdan ilk izleyeceğiniz video ile beraber videoyu inceleyeceğiz ve doğru olup olmadığına bakacağız. İsterseniz zaman kaybetmeden videoyu izleyelim ve konumuza devam edelim.
Better out than in, I always say. <laughs> All right, get out of here! This is my swamp!
Kısa bir şekilde videoyu da izlediğimize göre sahnenin ilk kısımlarında Shrek görünüyor ve hemen ardından da bizim Shrek serisinden tanıdığımız kurabiye benzeri dostumuz. Bu noktadan sonra Shrek'in onu ezdiğini ve daha sonra da ağzına attığını görüyoruz ve hemen ardından da çizmeli kedi bir bakış atıyor. Ya abi bu şaka gibi bir şey olsa gerek. Hani bildiğiniz hayranlar bunun gerçekten sahnesi olduğunu veya Çizmeli Kedi üç içerisinde yer aldığını söylüyor ve bu bana açıkçası komik geldi ve birçok yorum geldikten sonra da bunun gerçek olmadığını rahatlıkla anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu kısa bir şekilde de sizlere kanıtlayacağım fakat bu görüntü gerçekten gerçek değil. Hani bildiğiniz üzere birçok sahne veya şey önceden sızdırılıyor ama bu sahne ne sızdırılmış ne de gerçeklik payı var. Bu sahne tamamıyla kopyalanıp değiştirilmiş arkadaşlar. Çünkü Çizmeli Kedi'nin bar sahnesini hatırlarsanız, bar sahnesi dediğim Çizmeli Kedi'nin yalnız başına oturması ve orada sekiz bardak sütünü içmesi ve hemen ardından Dead diyebileceğimiz karakterin oraya gelmesi. O sırada tam ne oluyordu? Dead ve Çizmeli Kedi arasında bir sohbet geçiyordu ve ikisi arasındaki ilk mücadele de başlıyordu. Açıkçası ben bu sahneyi çok fazla sevsem de aslında iki sahne arasında karşılaştırma yaptığınız zaman ekrana koymuşumdur. Aslında tamamıyla sahnenin tüm her şeyini değiştirmişler ve böyle sinema çekimi gibi bir şey yaptıktan sonra da internet üzerine post credit, yani gizli sahne olarak yazmışlar. Yani tamamıyla şu anda izlediğiniz bu görüntü sahte arkadaşlar ve hiçbir gerçeklik payı yok. Eğer görüntüleri dikkatli bir şekilde de izlerseniz aslında Shrek'in öylesine eklendiğini ve tamamıyla izlenmek için yapıldığını anlayabilirsiniz. Yani kısaca bu izlediğiniz görüntü Çizmeli Kedi üçe ait değil. Keza Çizmeli Kedi'nin ikinci filminde de böyle bir gizli sahne veya post credit sahnesi bulunmuyor. Yani tamamıyla bu görüntü yalan dostlar. Kesinlikle bunlara inanmamanızı söylüyorum. Çünkü herhangi bir açıklama henüz gelmedi. Herhangi bir açıklama gelmediği için de Çizmeli Kedi üç hakkında bak geliyor diye bir şey diyemem maalesef ki. Ve bu görüntüde yalan olduğunu açık bir şekilde söyleyebilirim. Fakat bu Çizmeli Kedi üçün gelmeyeceği anlamına gelmez arkadaşlar. İkinci film o kadar başarılı oldu ki DreamWorks birçok yapımını yapmaya başladı bile. Yani Çizmeli Kedi üç de muhtemelen gelecek arkadaşlar Shrek beş gibi ama şu anda kesin bir açıklama gelmedi.
Yani bu videoda da bunu detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Birçok insan yorumlarda son zamanlarda bunu bana durmadan yazıp duruyordu ve ben de görüntüyü bilmediğim için en son bir tane takipçim bir tane link bıraktı. Bildiğiniz gibi YouTube içerisinde otomatik olarak linkler siliniyor. Çünkü link eklendiği zaman linkin güvenilir olup olmadığı belli olmadığı için genellikle YouTube bunu güvenlik amacıyla siliyor direkt. Ama ben bir tanesine denk geldikten sonra çok fazla ısrarlı bir tane hayran da tekrar tekrar yazınca bir deneyelim dedik ve baktıktan sonra bu görüntü ortaya çıktı ve bunun aslında yalan olduğunu ama birçok insanın gerçekten inandığını gördük ve bunun hakkında da bir video yapmanın en doğru olabileceğini düşündük. Umarım ki bugün hazırladığımız videoda da bir nebze de olsun bu konuda biraz bilgi edinmişsinizdir arkadaşlar. Çünkü böyle görüntülerin gerçeklik payı yok. Zaten az önce de iki görüntüyü karşılaştırdıktan sonra hangisinin doğru hangisinin yanlış olduğunu da anlayabilmişsinizdir. Açıkçası söylediğim gibi arkadaşlar, bu görüntülerin hiçbiri doğru değil ve gerçeklik payı da yok. Çizmeli Kedi üçe gelecek olursak ikinci filmin başarısından sonra da üçüncü film kesin olarak gelecek arkadaşlar. Ama bu şu anda ne zaman olacağı belli değil. Sonuç olarak ilk film iki bin on birde çıkmışken ikinci film iki bin yirmi iki yılında çıktı ve üçüncü filmi de en uzak ihtimallerde önümüzdeki senede olmasa da birkaç yıl içerisinde geleceğini biliyoruz. Keza DreamWorks'un planları arasında da daha fazla animasyon projeleri live action'da olduğunu bildiğimiz için yakın zamanda da birçok projeyi sizlere detaylı bir şekilde duyuracağım arkadaşlar. O yüzden sadece sabır içinde bekleyin çünkü harika videolar da gelmeye devam edecek ve bugün size sözde Çizmeli Kedi üçün görüntülerini anlatmaya çalıştım. Komedi gibi ama maalesef ki <laughs> doğru. Bu görüntüler tamamen saçmalık ve zırva, Celal Hoca'nın da dediği gibi tamamıyla saçmalık olarak geçiyor. Yani bunlara inanmayın. Evet dostlar, bugün bahsedeceklerimiz bu kadardı. Bugün bu konulara değinmeye çalıştık ve sizlere bir nevi de olsun bilgi vermeye çalıştık. Kanal içerikleri hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Video hakkında herhangi bir düşünceniz varsa da bunu yorumlar içerisinde düzgün bir dille tartışabiliriz. Yazabilirsiniz. Her yoruma detaylı cevap verip aynı zamanda kalp atıyorum. Kesinlikle bunu da söylemek güzel bir şey. Bildirimleri açarsanız da yeni gelecek videoları anında gelip izleyebiliyorsunuz. Kısaca yeni videoları geç izlememenizden daha iyidir. Şimdi artık videoyu da bitirmemizin vakti geldi. Umarım içeriklerden de hoşunuza gidiyordur. Birçok video yapıyoruz. Günlük iki üç tane video atıyoruz. Çok detaylı, editli yapıyoruz. Umarım da eğleniyorsunuzdur. Şimdi artık videoyu bitirmemizin vakti geldi. Şimdilik başka harika videolarda görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın. Sağlık ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hi.
Okay.
Wow. Um, okay.
Have the years of cream and pampering made me soft?